Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ne oluyor abi? Kaç abi kaç. Bir aydan sonra ilk defa video çekiyorum. Hiç heyecanlı değilim. Bakalım Turkish Backrooms videosunu çekmek istedim. Başlangıcı çok güzel. Çok iyi abi. Çok hoşuma gitti görüntüsü. O yüzden ananı sikerim Tofaş, siktir git lan. Oğlum git. Evet, şöyle bir şey yapalım. İstiyorsanız beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Taşşakovize seksen üç yirmi yedi hesabımın ismi de, bir siktir git gider misin Tofaş'cığım? Abi oradan bir speed sesi geliyor abi. Sen hala mı geliyor? Şu an kafa dağıtmalık bir şey aradım ve videosunu çekmek istedim. Evet, Tofaş beni bırakmayacak. Orospu çocuğu Tofaş. Lan çık. Aa, buradan gidiyorum. Ananı sikerim ha. <laughs> Bu arada Clash Royale'de beş bin dört yüz kupam var. V S atmak isteyen cesaretli adamlar gelebilir. Ee, dur şimdi ben nereden gitmem lazım? Bak labirentlerde lan takla king geliyor. Takla king. Labirentlerde her zaman sağa gidersen çıkışa gidiyormuşsun. Ben şimdi her zaman sağa gideceğim bakalım. Ulaşabiliyor muyum çıkışa? Ananı sik. E, harbiden de Backrooms'tayız. Buranın çıkışı yok. AK Parti burada. Çok iyi. Tofaş geliyor. Şimdi ben buradan kaçacağım. Abi Takla King de Supercell aynı yerde. Bismillah. Ben buradan nasıl geçerim? Şöyle mesela bir geçersem Allah bismillah bismillah. <clears throat> Tamam, olur öyle. İnsanları itmek için oyun portal, moruk portal oyun, valla parti kurs. <clears throat> Abi git. Şimdi bir dakika. Takla King giderse buradan. Takla King gider misin abi? Dur şimdi her sağa gitmem <laughs> lazım, çok korkuyorum. Abi gelme, ne olur gelme, ne olur gelme. Abi ne olur gelme. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Dur bir dakika. Şimdi ne diyor? İnsanları itmek için. Abicim bir dur bir dur bir dur. Bir sakin ol. Abi Tofaş geliyor, Supercell geliyor, bismillah. Bak buradan küçük. Aha kaçtım. Abi <laughs> dur Tofaş. Ben buradan nasıl çıkacağım? Bir dakika dur. İnsanları itmek için tıkla. Ya ben Robux diyor kanka. Ben Robux. Babaannemin kredi kartından çalarsam bir gün Robux alacağım inşallah. Abi Minecraft çek. Abi Minecraft dur. Ben buradan kaç... Abdülhamit geliyor. Abdülhamit geliyor. Abi Kıbrıs'ı niye sattın? Abi <laughs> ne? Dur. Her zaman sağdan gideceğiz. Tamam bak. Taktik bu. Her zaman sağ. Abdülhamit. Bu kim? Missing. Ananı.
I wanna sing us. otuz bir Murat Mahmut Murat. Dur bak bak. Geçeceğiz buraya, geçeceğiz. Abdülhamit burada mısın? Buradasın, gelme gelme gelme. Şimdi ne yapacağız? Allah'ım John Cena. Ay John, John Cena?
Git mi buradan. Sen olmadın ben aslı sevmem.
Bing chilling. Bing chilling. Ha burada bir buton var.
Bincirin.
Priz lan bu. E bu priz. Ben şimdi üç yaşında bebek rolü yapıp prize parmağımı mı soksaydım? Şimdi her zaman sağdan gitmek işe yaramıyor sanırım şu an. Dur, deneyeceğim, deneyeceğim. Arkadaşlar bir gün labirentte sıkışıp kalırsanız her zaman sağdan gidin ve çıkışa ulaşıyorsunuz. Bir gün labirentte mahsur kalırsanız Afganlar tarafından size buradan bir hayat kurtarma yöntemi. Şimdi evet güzel, kimse yok. Kimse yok ve çok rahatım. Sen Tofaş geldi, bismillahirrahmanirrahim, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Gelme gelme gelme. Gelme ananı sikeyim, gelme gelme gelme. Gelme gelme Tofaş ananı sikeyim. Yapacağız yapacağız yapacağız. <laughs> Bak doğduğumuz yerden sürekli sağ tarafa gidiyoruz, tamam mı? Sürekli sağ tarafa. John Cena varsa Rock abicim. Rock, Rock sinirlenince ne demiş? Arkadaşları Rock'a sinirlenince ne demiş? Ya Rock demiş. Niye böyle yapıyorsun demiş. Ya Rock demiş. Rock yapma. Abi. Her zaman sağa gidiyoruz. Ben çıkışa ulaşamadım abi. Bu labirent olayı ben bunu birinden izlemiştim. Ruichanet'ten izledim galiba. Her zaman sağa git çıkıyorsun bir şeyler diyordu. O olmayabilir. Ben çıkamıyorum abi. Abi Backrooms'un harbi Backrooms'una düştüm yani. Ananı sikerim ya. Esenyurt'a düştük abi. Çıkış yok. Her yerden bir şey çıkıyor. Jumpscare çıkıyor. Esenyurt lore amına. <laughs> Abi gelme. Abi, abi gelme. Abi gelme. Abi vallahi para yatırdım ben burada. Vallahi. Max level X'ayım var. Speed'li. Speed? Hayır, acı şalgam var abi, ne oluyor? Tofaş, Tofaş. Doğan S L X Honda S iki bin seni geçer. Gelme. Honda S iki bin seni geçer. Bismillah. Speed'le Abdülhamit beni karşılıyor. Bir de Polat var arkamda da. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Hacının şalgamı da var. Allah'ım ne oluyor, ne oluyor? Ümraniye'ye düştük beyler. Şimdi ben buradan geçerim. Dur. İnsanları itmek, V I P olmak kaç Robux? üç yüz Robux. Siktir git. Radyo satın almak kaç Robux? iki yüz Robux. Abi her şey paralı ya. Bu devirde Robux alınmaz beyler. Şöyle bir shoulder peek. Aha burada. Aa bir dakika. Aa bir dakika. Bir dakika bir dakika. Okey. Buradan da olmadı. Buradan da olmadı.
Gel lan gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hop şöyle geçtik. Ya benim C S bir altı Deathrun şeylerim var oğlum. <laughs> Allah Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim. C S bir altı zombilerden kaçış Deathrun yani. Sen yapar mısın ya? Bak Takla King yapmıştır. Takla King. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ne oluyor abi? Kaç abi kaç. God is good. God is good. Kaç abi. Bismillahirrahmanirrahim. Oyun portal moruk ya. Olacak, olacak, olacak. Tranquilo, tranquilo. Hasan Emir. Hasan Emir. God is good. Is great. Hasan Emir. Hasan, Hasan. Hasan Karabasan sana basan. Abi çok korkunç. Gece rüyama gel. Hop şöyle bir fake ananı. <clears throat> Abi düşünsene uyanıyorsun başında Tofaş, Abdülhamit ve Takla King var. God is great. Good. Lan bu kim? Abi ne oluyor ya? God is great. God is... Arkadaşlar her zaman sağa gitmek işe yaramadı. Polat Alemdar. Polat abi gelme. Elif. Elif'i niye öldürdünüz? Gelme, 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 gelme. Turkish. Türk asker oyunu mu? Ne? Ne? Hesap yaşınız düşük olduğu oyundan atıldınız mı? Lan hesap yaşım kaç benim? Arkadaşlar, ben bu oyunu bir Ocak iki bin yirmi iki bin olarak ayarladım amına. Neyse beni ekleyin. Tassako bize otuz üç otuz yedi otuz yedi. Bir dakika, ben araba nasıl satın alacağım? Okey. Sedan, S U V, S U V değil. Coupes, Hatchback. Abi çok pahalı her şey ya. Odur. Abi ben bunu mu alsam? Bakayım beş bin dolara bir şey yok sanki. Ve benim çok moralim bozuluyor şu an. Aa var var var, güzel. Güzel. dört bin üç yüze bu var. Ama ben ne yapacağım? dört bin yedi yüze bu var. Tabii ki de bunu alacağım. Ne alayım başka bunu? Oo bir dakika. Bir dakika, iki bin on dört. Ya da mutsuz, mutsuz arabayı alacağım ben.
Şu haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir. Var mı biri yok?
Bunu bilen bilir. Bye. Vay işte böyle. God is good. God is... Oy. Arabama bak. Arabam şekil, önümden çekil. Hop dedin, yarrağı yedin. Dur bir dakika. E, değil. Heh, drive. Heh. Oy. Yok artık. Arabanın hızına bak. Ne diyorsun ya sen? Tananitino. Anani. Ananı sik. Ha, şimdi buradan ben bir iş bulayım abi. Burger King bu e-sporcu olacağım şeyi geç. Criminal. Mama crime. <clears throat> Jonathan Joestar Collision. El Jericho var, Postal var. Postal iki be. Postal iki çekmeyi özledim arkadaşlar. Çekeceğim bir ara. Ben bir criminal mı olsam? Ya da School Bus Driver, N P C, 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 N P C. Tabii ki de Senex Worker uyuşturucu satıcısı herhalde. Little Ones ne? Little sübyancı mı? Ben, ben pedofil olmam arkadaş. Ben criminal olacağım. Successfully changed team. Takım değiştirdik, artık zenciyiz arkadaşlar. <laughs>
Oğlum ne iş lan? Niga oldu bu.
Şimdi <laughs> ay ne komik adamım ya. Şimdi tabii ki de bunu alacağız. Şimdi zen bu şey hmm, çocuk kaçırıyorum arabasına benziyor. O yüzden bunu aldım. Criminal alacağız. Ben çocuk kaçırıyorum arabası. Drive. Hadi bismillah. Hadi tüm, tüm çocuklar bizim arkadaşlar. Ben şimdi nasıl job yapacağım? Ha şöyle mi şimdi? İndik. Arabayı çalmaya çalıştık zenci adam olarak. Of, şu asalete bak be. Şu slow motion oynat. Ben buraya slow motion bir şey yaparım. Hmm, Hızlı ve öfkeli on iki yasaklanan sahne. E bura yolun sonu. E burası Çekmeköy. Ananı sikeyim. Brrr, lan. Flashback yedim şu an. Zaten zenci bir karakterim. Bu tarlalar. Dedem ne çalışıyordu bu tarlalarda be. Ulan ya. Öyle bir flashback yedim ki. Neredesiniz oğlum? Şaş şaş şaş. Of, öldü bir, öldü bir. Ananı. Ananı. Şaş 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 şaş. O siktir. Ben neyim? Yok artık. Oo, öldü bir, öldü bir. Gel buraya gel. Öldü iki. Ah lan oğlum.
Odin verdi lan bana. Ares verdi. Ne gel?
Sing with now, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear. Sing with now, just.
Ne? Ne? Seni yedim ki ben. Seni... O neymiş oğlum? Ez. Ez oğlum. Abi niye bu kadar kolaylar lan? Oğlum Roblox çok zevkli oyunmuş ha. Öldü bir. Ney bu? M dört A dört. Ananız. Abi pinkten dolayı oynanmıyor ki ama. Öldü bir. Öldü iki. Ah lan onun base kill'i çakıyorum ha. Spawn kill. Oy. Ah lan oğlum.